6 çocuğum var. Otizmli bir çocuk annesiyim. Yani bunun Diyarbakır'da olması, bizi de çocuklarımızı da düşünen insanların olması bizi çok mutlu etti ve gurur verdi bize. Çünkü gerekli bir şeydi. Hani illaki otizmi anlamak için ya da otizmi yaşamak için illaki bir evladınızın otizmli olması gerekmiyor. Bunu empati kurarak da görebilirsiniz. Çünkü bizim birçok zorluğumuz var. Yani bu bizim için çok büyük bir kolaylık oldu, çok güzel bir şey oldu. Yani benim için şöyle bir zorluk da oluyordu. Hani bir hastaneye gitmem gerekiyor. Diğer çocukları evet evde bırakabilirim ya da konu komşuya emanet edebilirim. Ama otizmli çocuğumu ben kimseye emanet edemiyorum. Bizim en büyük sorunumuz toplum baskısı. Bizim toplumumuzun bu konuda bilinçlendirilmesini istiyorum. Yani bizim toplumumuzda Down sendromlu özel bireyler olsun, otizm olsun, farklı birçok özel çocuklarda sadece ortak bir tek kelimeyi kullanıyorlar, deli diyorlar. Bunun eğitiminin okullarda verilmesi gerekiyor. Sadece 21 Mart'ta ya da sadece 3 Nisan'da, sadece Engelliler Haftası'nda, Engelliler Haftası kutlu olsun deyip iki fotoğraf çekmekle bütün 365 günü kimse sildiremez.
Benim çocuklarım topluma hani çok uyum sağlamadığı için, işte toplum içine çıkamadığı için, çok zorlandığı için bunun için ben çocukları dışarıya çıkartmıyordum. Mola evi olmadan önce tabii. Ama uyum sağlayamadı tabii ki toplum içinde. Çünkü daima hani dışlandı, küçük düşürüldü ve kendini hani anlatamadığı için daima hani ağlayarak eve geliyordu. Okula gitmek istemediğini.
Dışarı çıkmak istemediğini tabii ki bunu söylediler daima. Onlarla beraber ben de çıkıyordum. Onlarla beraber hani okul olsun, rehabilitasyon merkezi olsun, nereye olursa hani beraber gidiyordum. Şu anda hani şöyle bir şey var. Benim çocuklarım hani şu anda da zorlu bir süreçte yaşıyoruz ama tabii ki hayat yaşantısı hani mola evi geçtiği için o zamana göre bu zamana göre çok fark var. Çünkü hani buraya geldiğinde biraz daha hani topluma çıkabiliyor. Biraz daha hani kendini ifade edebiliyor. Biraz daha hani arkadaş çevresine girebiliyor, dışarı çıkabiliyor. Yani çoğu insan deli olarak diyorlar ama hani deli değil. Çocuğum geç öğreniyor. Tamam, yılda bir olsa bir adım atıyorsam en azından öğreniyor çocuğum. Ama şu anda hani eskiye göre eskiden deli olduğunu söylüyorlardı. Deli olduğu söylediği için de dışarı çıkmak istemiyordu. Şu anda hani öyle değil. Şu anda kendini anlatabildiği için şu anda hem top oynamaya çıkıyor, hem arkadaşlarıyla vakit geçirmeye çıkıyorlar. Eve geldiğini bile de söyleyebilirim. Yani eve gelmiyor şu anda. Toplum için en azından çıkabiliyor. Normal hayatını yani şu anda akışına bırakmışız.